Aslında o çok büyük bir hataydı.
Diğer kopyasını bulmamız gerekiyor. Evet Tanya. Kartik'in fotoğraf stüdyosu olduğunu biliyorduk. Ragini! Bak! Kartik'in bilgisayarı. Belki buradadır. Şuradan açılıyor.
Merhaba çocuklar.
Ah.
Gidelim. Aradığımızı bulduk tabii. Bize yolladığın C D'nin asıl kopyasını Kartik'in bilgisayarından aldık. Bulduğumuz bütün delilleri, C D'yi komiserle avukata gösterdik.
Ben ölmedim. Sadece ölü numarası yapıyordum.
Tanya, Sid'in bize harika bir fikir verdi. Bu yüzden fotoğraf stüdyosuna gidip baktık. Ve biliyor musun? Asıl videoyu bulacağımızdan adımız gibi emindik.
Ama sadece C D ile bir şey yapamazdık. Çünkü mahkemede sahte olduğu söylenebilirdi.
Lakşa ile diğer aile fertlerini kurtarmak için tek bir yolumuz vardı. Seni herkesin önünde ifşa etmek.
Bu yüzden özel bir izin alarak duruşmaları kapalı yaptırdık. Senin girememen için.
Ve yine aynı izinle Kartik'in gelmesini de engelledik ve hayatı tehlikede dedik.
Kartik'le sen benim kaçarken vurulup öldürüldüğümü sanın diye o sahte videoyu çektik.
Ve biliyor musun Tanya? Bütün olayda polis bizim yanımızdaydı. Tanya Malhotra, Lakşya'nın vurulması sahteydi. Bütün o muhabirler, bütün hepsi sahteydi.
Bay Lakşya Maheshwari polisten kaçarken öldürüldü.
Teşekkür ederim komiser bey. Çok teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Görevimizi yaptık.
Ha Tanya. Bizim sizinki gibi bir fotoğraf stüdyomuz yok. Ama biz de video çekmesini biliriz. Sen nasıl bizim televizyona C D'ni taktıysan, biz de aynı öyle senin gibi kendi C D'mizi taktık.
Ve mutluluk içinde okuduğun o gazete vardı ya hani. İşte o da sahte.
Ne sandın Tanya? Sadece sen mi kardeşini seviyorsun? Hayır Tanya. Her kardeş arasında sevgi vardır. Aradaki tek fark gerçekler için savaşanların ve her zaman kazandıklarıdır.
Ne oldu Tanya? Kızdın mı bize? Ben de çok kızmıştım. Aileme yaptıklarından sonra ne olacağını sanmıştın Tanya. Swara seni benimle konuşmaya cüret etme. Ne sandın? Eğlenmen için yaptığımızı mı? Hayır. Hepsini senin için hazırladık biz. Fareyi deliğinden çıkarmak için önüne yem koymalısın.
Swara sen...
Bu tokat benim ailemin inancını yıktığın içindi. Bu aile annenle baban öldükten sonra senin sorumluluğunu almıştı. Öyle bakma bana. Hepsini biliyoruz. Seni kurtarmak için ne kadar uğraştıklarını da.
Öyle mi? Bunlar beni kurtarmaya mı çalışmışlar?